Bir şey söyleyeceğim, bırakacağım sonra zaten.
Rica ederim. Rica ederim.
Zaten maçtan önceki röportajda Pereira sistem üzerinden şey dedi. Ne sistem oynadığımız önemli değil. Hani oyuncuların bugün nasıl bir performans göstereceği, coşkusu ve olaya bakış açısı bizim için önemli gibi bir açıklamada bulundu.
Evet. Evet.
Hani sistem değil, bugün oyuncular üzerinden evet çok doğru işler,
Ya tabii.
Bam bam bam.
çok doğru işler yaptılar
<laughs>
Ya Gürcan'ın söylediği yalnız Fenerbahçe için değil.
oyuncular.
Şimdi kaliteli oyuncular dedin ya, onu aradı.
Bakayım Zalai.
Yani kaliteli oyuncudan daha önemli ülkede konuşacağımız, hep söylüyorum burada. Klasik bir şey ama bu en büyük sorun olduğu için söylüyorum bunu ülkede. Yani bu senede Trabzonspor haricinde 3 büyük takımda diğerinde net bir şekilde görüyor. Prensipler yok. Yani nedir bu? Saha içinde özellikle geçmesi, antrenmanlardan geçmesi gerekir. Bir kurallar olması gerekir değil mi?
Tabii tabii %100.
Hayatımızda da bir Gürcan kurallar vardır ve prensipleri hep söylüyorum. Şimdi onları belirlediğin zaman ya o saydığın oyuncuları fazla konuşmazsın. Evet, yeri geldiğinde kalitesini hissedersin onların. Saha içinde dersin ki ya kalite, evet onlar farklıydı. O kaliteyi yansıtamadık ama bizim prensiplerimiz bunlar. Bizim kurallarımız, çalıştığımız antrenmanlardaki tekrarlar bunlar. İyi idman yapıyoruz biz. Bunun karşı sahaya yansıması bir prensiplerimiz var. Evet, oyuncularımız yok ama onlar geldiğinde farklı iş olacak. Bunu daha önemliydi. Tabii bugün böyle bir üçlüyle oynadı. Bu ne demek biliyor musun?
Ben doğruyu yapıyordum <laughs> demek bence.
Hayır, üçlü ne? Şimdi üçlü veya dörtlü de kalmayalım. Hep bakıyorum soruyorlar da Pereira. Üçlü dörtlü değil. Az önce söyledim ya, esas prensipler, felsefe nedir? Yani onun için üçlüyü biz çok takılı kaldık ama dörtlüyü şimdi direttiler, oyna dediler. Özellikle baskı geldi ona.
Evet.
İşin gerçeği hepimiz de biliyoruz. Bu baskı da kırıldı. Ne gibi kırıldı? Burada daha yani yöneticilerin yaptığı o baskıya daha böyle karşılık veremedi. Ve de bunun karşısında kendi inandığı doğrular karşısında duramadı.
Sonuç gelmeyince duramadı.
Gelmeyebilir. Bak şimdi antrenör olarak dedim ya az önce, prensipleri koyarsan, bir felsefe koyarsan durursun. Şimdi üçlü oynadı, evet üçlü oynattı. Burada üçlü oynadığında
Geliyor mu tekrar arkadaşlar? Gitti. Şimdi getirecekler tekrar. Geliyor. Evet hocam, siz devam edin.
yani burada Fenerbahçe'nin üçlü rakamları konuşmaktan daha önemli. Çünkü şimdi bu dizilişi tahtaya yazıyor. Şimdi bir teknik adam yazar bunu. Ama oyun düdüğüyle beraber bunlar zaten ayrı formasyonlara döner. Oyun içinde farklı, yani oyun dinamik bir oyun değil mi? Futbol hepimizin bildiği hareketli bir oyun. Bu hareketli oyunda saha içinde farklı zaten istediğin gibi gitmeyen, o dizilişlerdeki gibi olmayan mutlaka görüntüler olacak. Fenerbahçe bu anlamda böyle oynasa bile bunu sağ taraftan ne yaptı? Siz az önce söylediniz ya, Rizespor'un sol beki Cemal'in oradan çok doğru bir şekilde aşırı yüklenmeyi yaptı.
Tabii.
Kim ne yaptı? Ferdi Kadıoğlu. Ligimizde şu anda yani o genç oyuncular arasında en fazla gelişim gösteren iki tane oyuncu desem bana, biri derim Ferdi Kadıoğlu bu sene.
Kerem'le Ferdi.
Müthiş oynuyor. Şimdi Ferdi burada çok iyi oynadığı gibi ne yaptı? Enerji verdiği gibi Rossi de öyle. Rossi'nin de şimdi hareket hızı var. Ferdi'nin de var. Ender ne yaptı? Buradan aşırı yüklenmeyi yaptı.
Çok.
Aşırı yüklenmeyi, yani zafiyeti nereden yarattı?
Cemali'ye yardım da gelmedi.
Cemal'e yardım gelmeyince Ferdi de çok iyi çıkınca burada Rossi ile de ikili oyunlarla zaten bu taraftan çok ciddi pozisyonlarda buldu. Zaten ilk golü de buradan Ferdi yaptırdı. Şimdi Samuel tabii o sol tarafta oynadı, orayı yadırgadı ve neredeyse 10 kişi oynadı. Fenerbahçe hiç atak geliştiremedi. Şimdi 3-2-5'e döndüğünde öndeki beşliği oynatacak Luis Gustavo bir de Crespo değil mi ikili? Şimdi ikisi de aynı profilde bir oyuncu. Şimdi iyi yani bunu şimdi bu maçlık olabilir ama bunu esas değiştirmesi gerekir Pereira'nın. Ne gibi? Buraya mutlaka bir tane oyunu yönlendirebilecek, tempoyu yükseltecek, düşürecek, özellikle hatlar arasına top sokacak, <clears throat> öndeki hatlar arasına mutlaka bir oyuncuyu monte etmesi gerekir.
Şimdi Gustavo ile Crespo birbirine benzer özellikli oyuncular.
Birbirine aynı. Dün şey için konuştuk, hatırlıyor musun Galatasaray maçında Ender?
Taylan Berke.
Berkan Kutlu için. Berkan Kutlu için.
Berkan.
Olur olur hepimizi.
Berke nereden çıktı?
Abi onu en temiz yapan yakın geçmişte Elneni'ydi herhalde, değil mi Beşiktaş'ta oynarken?
Yani iki tane burada ne oldu? Bak şimdi bu ne oldu biliyor musun? Fenerbahçe'nin sıkıntısı sezon başından beri, yani bu da var, üretkenliğe yansıyor. Şimdi bugün 4 gol attı ayrı. Tabii ki tebrik etmek gerekir. Biraz sonra söyleyeceğim. Burada 3 oyuncu, 2 de burada savunma oyuncusu, daireye alalım 5. Bak şimdi 5. Kaleci 6. Burada Samuel zaten hücum yapamadı. Bunu da al.
Yeri değil. Yoksa yapar da.
Şimdi yeri değil. Bak burayı da alalım arkadaşlar. Burada 4 oyuncu burada problemi çözecek. Esas anahtar oyuncular
Yani şu altılıyla sevgili Koray, şu altılıyı alalım. Şu dörtlüyü ayrı alalım.
dörtlü alalım. Yani bu Fenerbahçe adına ne oluyor biliyor musun?
Yapabiliyor muyuz?
İki parçalı oyuna dönüyor. Bunlar oyunu tutmakta, daha defans yani görevini yerine getiriyor. Bunlar da problemi çözecek anahtar oyuncular.
Evet.
Nitekim de çözdü Fenerbahçeli oyuncular, anahtar oyuncular. Zaten bu sistemde oynuyorsan mutlaka bu sistemde yani santrofor, santrofor arkası iki oyuncuyla tabela yapmalısın. Hatta sezon başı konuşmuştuk.
Hocam
Genelde Fenerbahçe atacaksa 70-80 gol bu oyunla bu üç oyuncuya çıkar zaten.
bir tane artı söyleyeceğim sana. Ferdi ile Rossi'nin ilk yarı da vardı.
Ofansif organizasyonları.
Vardı.
İkinci yarı özellikle Mesut, yani Osayi'nin orada etkisiz kalmasının biraz da sebebi Mesut da buradaki organizasyonu görünce Mesut da biraz yaklaştı Ferdi ile Rossi'ye doğru.
Ya bir o var ama o da mesela
O organizasyonun içine birkaç kez girdi de.
ya girdi ama mesela Ferdi buradan gelen toplara giriyordu. Oraya bile girmedi. Daha çok geride kaldı. Hücuma mesela çıkamadı. Aldığı pozisyon yerleşim hatası yaşadı.
Osayi.
Osayi mesela
Tabii orada
Onu biliyorum işte.
çok ciddi yaşadı.
Pelkas şu ortamda bile
Mesut
Tabii.
düşünülmüyorsa
Yani burada tabii burada performansı 3 oyuncu verecekti.
da gelince böyle.
Nitekim de Berisha gol attı. Sonradan da hat-trick yapan Serdar Dursun attı. Yani buradaki Fenerbahçe'nin 3 tane oyuncusu ligdeki sıralamasını belli edecek.
belli edecek.
Hücumdaki ayakları diyelim. Ve de şunu söyleyelim.
Peki.
Fenerbahçe kendi açısından bu krizde hem tekrar özgüvenin kazanılması, moral motivasyon açısından çok önemli bir 3 puan aldı. Farklı galip geldi. Bunun ama ileriye yansıması için mutlaka bu oyunun sürdürebilir olması için, devamlılığı için daha fazla saha içi uygulaması, organizasyonun gelişmesi gerekir. Yani bu maç evet Fenerbahçe'yi tebrik etmek gerekir. Bu krizde galip geldi. Hem de farklı bir şekilde ama oyunu daha fazla da üst seviyeye mutlaka çekmesi gerekir.
Bir de senin önceki programlarda Fenerbahçe ile ilgili oyuncular açısından söylediğin bir şey vardı. O bugün gerçek oldu hocam. Serdar Dursun'la ilgili Reha Hoca'nın bir şeyi vardır. Ne diyordun sen hocam? Hani bitirici oyuncu orada.
Tabii.
Hani belki çok çıkma.
Oyun çıkmaz, sayı çıkar diyordum.
Evet aynen.
Performans oyuncusu.
Vallahi oyun bile çıkıyor ya belli ölçüde.
Bugün ama bugün çok net bir şekilde yani top oraya geldiği zaman Serdar'ın orada o bitiriciliği yaptığı belli.
Skor çıktığını gördük. Milli takımda da yapıyor o iş. Peki Erman abi şimdi biz dedik ki bir bardağın dolu tarafından bakalım. 4 tane rakibi puan kaybetmişken Trabzonspor kazanmaya devam ederken en azından zirvede kendini üste attı Fenerbahçe. İkinci yarıda skor da buldu. Güzel işler de yaptı. Tabii Rizespor'un buna imkan veren oyun tarzının da etkisi var ama hani bugün Fenerbahçe adına iyi bir gün müydü? Ne dersiniz?
Şimdi 90 dakika kamera teknik adamı çektiğinde şunu gördüm. Teknik adamın vücut dilinde şunu gördüm. Bu takımı o çıkarmamış. Bu takımı ona çıkartmışlar. O da bunun rahatsızlığını yaşıyor. Ama kim elini attıysa doğru yapmış. Onu söyleyeyim bir defa. Çok net belli oluyor suratından baskıyı yediği. Şimdi kardeşim, senin elinde bazı oyuncular varsa bunları mecbursun oynatmaya. Gustavo. Bunu ortaya koyduğun zaman, koymadığın zaman Kadıköy'de gezer gibi geliyorlardı arka tarafın üstüne. Şimdi gelemiyorlar. Gustavo orada bir darbe, bir darbe, bir darbe yapıp bir defa silkeleyerek gönderiyor arkaya adamı.
Zalai niye oynatmıyorsun abi? Zalai sana cevabı verdi bugün. Ya olacak şey değil ya. Yani bu teknik adam bir şeyler yapacağım yapacağım derken inatlaştı. İnatlaşma bak. Zalai varsa oynatacaksın arkadaş ya. Kim varsa oynatacaksın. Yani senin temel oyuncuların var. Bu temel oyuncuları bir yerlere koyacaksın. Etrafına diğerlerini serpiştireceksin.
Mesela Serdar hocam lafını unutma diyor ki bu maçta ilk 11 bekliyordum. Sonradan girdim. Benim için önemli maçtı. Geldim ilk maçta sakatlandım. Az oynadım. Önceki senelerde 11'e alışkınım. Hazırım artık. İnşallah bundan sonra Fenerbahçe'ye her maçta katkı sağlayacağım.
Şimdi bak.
Mesaj bak.
Bugün mesela bu çocuk bu kadar gol attı 3 tane bile. Bence bugün maçın yıldızı Ferdi.
Ferdi.
Tek başına Ferdi. Aldı, götürdü, getirdi filan. Şimdi bak. Şey nerede? Pelkas nerede? Onu küstürdü. Ya senin elinde malzeme var. Sen malzemeni dikkatli işlersen Fenerbahçe bir şeyler yapar. Yani Fenerbahçe geride kalmaz. Şampiyonluğa mücadele edecek bir takımın ve kadron var senin elinde. Ama ahçı iyi idare edemedi şu ana kadar. Ve bence el koydular. Bence kim koyduysa da doğru yaptılar. Onu söyleyeyim. Net belli abi. Suratından belli.
Serdar'ın da açıklaması doğrudan teknik direktöre mesaj.
Ama Serdar o tip bir oyuncu. Kenardan getirince leblebi gibi giriyor. Kafayla giriyor, ayakla giriyor. Demek getir abi, getirin oradan çocuğa. Mesela topa vurduğu pozisyonda o kadar da hırslı ki yanındaki oyuncunun önüne alsa kaleye girecek oyuncu. Topa vurdu orada. Yani bayağı hırslanmış çocuk.
Tabii ceza sahası dışından yani.
Evet. Bayağı hırslanmış. Normalde hani maç 0-0, 1-0 olsa onu arkadaşına vereceksin. Sağ taraftaki arkadaşına. Biraz sonra gelince konuşacağız. Yani Fenerbahçe'de bir şeyler oluyor. Teknik adamı değiştiremediler, teknik adamı değiştirdiler.
Erman Hoca'nın
Teknik adamı değiştirmediler, teknik adamı değiştirdiler.
o söyleminden sonra Serdar'ın röportajı da başka yere gidiyor ama.
Serdar hat-trick dursun diye bir Fenerbahçe resmi sitesinin paylaşımı var bu arada. Uzun zaman sonra bir Fenerbahçeli futbolcu hat-trick
Bak
En son
yaptı.
ne diyor? İlk 11 bekliyordum diyor.
2017'de Soldado yapmış.
İşte o yüzden diyorum senin söyleminden sonra eğer sen öyle diyorsan ve bu doğruysa hani
Tamam da.
4 yıl.
dışarıdan bir Pereira'ya
4 yıl.
Ama şimdi bunlar kademe kademe olur hoca.
kadro için bir şey var. O yüzden kulübeden çıkmadı, bir rahatsızlığı vardı diyorsan, bu gerçekse o zaman Serdar Dursun'un bu Ender abinin okuduğu söylemi başka yere gidiyor.
Kademe kademe olur. Evet.
Teknik adama gitmiyor o zaman.
Ama yine oynamadı ki ilk 11.
Hayır. Hayır, hayır.
Tamam işte ilk 11 bekliyordum diyor.
Yani zaten oynamıyordu ama.
Ama oynamıyordu şimdi.
Ama bu maç için, bu maç özelinde ilk 11 bekliyordum dedi ya.
Ama mecburi aldı. Sonra aldı oyuna işte. Sonra aldı oyuna.
Belki Serdar da biliyor kadroyu hocanın yapmadığını.
Mecburi aldı oyuna. Mecburi aldı oyuna.
Ben çok yani inanasım gelmiyor öyle bir şeye de.
Hangisine?
Senin söylediğine.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Bak inanasım gelmiyor dedim yani.
İnanasın gelmiyor da ben öyle görüyorum.
Sen ne düşünüyorsun Gürcan? Yani az önce dedin ya, biraz da dedikodu da yapmak lazım. Gıybet tarafında işin. Hoca 90 dakika kenarda oturdu.
Abi.
Bir sıkıntısı var. Bu sıkıntı kadroyu yapıp yapamamaktan mı bilemeyiz onu.
Evet.
Ama bir sıkıntısı olduğu vücut dilinde net bir şekilde okunuyor.
Abi ki
Büyük ihtimalle de teknik direktör adaylarının adı dolaşınca medyada o da görüyor, duyuyor. Kendisine söylenenler de vardır mutlaka içeride.
Ha bir dakika şunu da bitireyim de ondan sonra Gürcan alsın. Bu devirde şu sırada Fenerbahçe'nin oynayabileceği en iyi takım Rize çıktı.
Ya.
Şu sırada. Onu söyleyeyim. Her takım böyle oynamaz. Yani Rize şey gibi abi, Pandispanya gibi bir takım ya.
Başta söyledik yani.
Yani nasıl bir teknik adam olarak gelip Fenerbahçe'ye karşı bunu nasıl oynarsın abi Hamza?
Aynen.
Yani Fenerbahçe'ye karşı böyle oynarsan işte cinayet işlerler sana.
ama Galatasaray'a karşı da aynısını oynadı hoca.
Ya ilk yarıda seyrettim.
O maçta da kapanmadı.
Şeyle de konuştuk Ender'le.
Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Pilot kameraya girdiği zaman 21 futbolcuyu hiç görmedim.
Doğru doğru.
Doğru.
Tamam.
Hoca pilot kameraya girdiği zaman
Ama o kendi sahasındaydı Gürcan abi.
Ha?
Kendi sahasındaydı.
21 futbolcuyu hiç görmedim. Sen Fener'e böyle oynarsan kaderine razı
Bu deplasman.
Tamam, bir puan bir puandır.
olacaksın.
Evet.
Yani Hamza Hoca o şeyden vazgeçti. 1-9-1 hocası olmaktan vazgeçti. Mesela Galatasaray kaybettikleri Galatasaray'ın olaylı maçı var ya. O maçta da açık oynadı.
Hep böyle oynasın ya.
Gitti zaman da açık oynuyor. Yani kazanması lazım hoca çok diplerde. Yani sonuçta defans da yapsa kaybedecek. O şeye baktığın zaman. Yani o anları konuşuyoruz. Ama Fenerbahçe adına baktığımız zaman Vitor Pereira ile Fenerbahçe arasında bence artık bağ yok. Sadece imza var. Yani vazgeçmiş. İki taraf birbirinden vazgeçmişler.
Bugüne dönecek olursak Serdar Dursun'a da bir parantez açmak lazım Rea Hocam. Bence az önceki konuşması da ben artık bu formayı istiyorum konuşması. Şimdi Valencia'nın da olmadığı bir ortamda, tamam Valencia yani ayrı bir yere koyabiliriz. İlk tercih olmasına da laf etmeyiz hiçbirimiz herhalde. Ama onun olmadığı ortamda ben daha çok oynamalıydım, hazırım diyor. Ve biz işte Erman abiyle onu konuştuk. Yanında adam var, verse topla beraber kaleye girecek.
Yalnız Serdar'ın da bir şeyi var, dikkat edin.
Kendisi vuruyor.
Koç boynuzu gibi ha. Girdiği zaman stoperlerin arasına, yani yanına giren adama çok fayda sağlar.
Sert oyuncu hoca.
Giriyor, gözü kara giriyor. Kafayla giriyor, ayakla giriyor. Yanına giren adamlar gol bulur.
Size'lı bir oyuncu hocam zaten.
He?
Evet.
Yapılı size'lı bir oyuncu.
Evet.
Hani belki çok çabuk bir oyuncu değil. Ama yani şeyi var. Bir
Tabii Berisha'ya göre daha da tecrübeli. Yani.
Ya en önemli bir santrafor bir kere golcü olarak iddialı olması gerekir. Kendine bu güvenin göstergesi.
Doğru.
Bu çok önemli.
Doğru.
Ve de şimdi Valencia'ya döndüğünde ne olur? Valencia esas iki santraforlu oyunda bana göre daha iyi iş yapacak oyuncu. Meksika'da da zaten o pozisyonda çok oynadı santrafor arkası. Çok hareketli bir oyuncu. Santrafor Serdar alan açacak, o alanlara girecek. Gol vuruşu iyi, tekniği iyi. Yani çok önemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Doğru. Yani birebir de adam eksilten, gol vuruşu olan, yerden havadan, açık alanda o topla tempo, dribling iyi bir oyuncu Valencia. Onun için Serdar'ın da forma girmesi özellikle Fenerbahçe'nin hücumda tabii.
Birbirlerini o anlamda tamamlayabilirler.
Ya daha ikili birbirine tamamlayan bir kombinasyon yapısı da olur hücumda. Merkezde santrafor olarak ikili oynarlar. Tabii Serdar şunu söyleyelim. Fenerbahçe'ye geldiğinde şimdi Almanya'da Bundesliga'da 2. ligde oynadı. Orada 29 gol yaptı yanılmıyorsam.
Gol kralı oldu.
Evet geldi. Şimdi bir yani direkt birinci santrafor değil de alternatif olarak tabii alternatif olarak bir de Türk oyuncu olması sebebiyle yapıldı.
Tabii kulübe yapılan transfer aslında.
Geniş kadro yapısında eğer ben daha önceden de söyledim. Evet Serdar'la Berisha'yı alıyorsan önce bir kere bir A sınıf, birinci sınıf bir santrafor alacaksın. Sonra Valencia'ya Serdar'ı da yerli statüsünden yararlandığın için alabilirsin. Ama Serdar'ın özellikle 3 gol atması önemli bir santrafor olarak daha bağlantıya da daha fazla gelmesi gerekir. Yani bugünkü maç ayrı, rakip ayrı. Yani Rizespor karşısında sonuçta Rizespor sıkıntılı bir süreç geçiyor. Zaten 3 tane galibiyeti içeride aldı, deplasmanda yoklar. 20. sıradalar yani işin gerçeği. Onlar da oradan çıkmak istiyor, bir reaksiyon vermek istiyor. Yani bir anda oldu bittiye de getirmemek gerekir. Bir golcü için önemlidir 3 gol atmak, antrenman maçında atsa bile önemlidir. Yani moral motivasyonu açısından. Ama bunu sürdürebilirliği çok önemli. Serdar'ı yani biz o bir maçta 3 gol attı. Çaykur Rizespor'a karşı işte 3 hafta gol atamadı. Tekrar bir gol attı. İşte gol atamadı değil. Daha bunun sürdürebilirliği az önce söylediğim gibi çok önemli.
İstikrarlı.
Tabii yani bir golcü için bu önemli.
Evet.
Bakıyorsun lig bitiyor mesela. Farz edelim ilk devre bitti, 19 maç bitti. Bir oyuncuya bakıyorsun, farz edelim santrofor. 8 tane gol atmış. Dersin ki ya çok kötü değil gibi. Ama 2 tane hat-trick yapmış. 2 maçta 6 gol öyle yapmış. 2 tane de gol atmış bir maçta. 19 maçında 17'sinde oynamış. Yani bu demek ki sürdürebilirlik açısından sıkıntılı bir gösterge bir santrafor için. Serdar bu özgüvenle beraber mutlaka daha farklı bu enerjisiyle beraber <coughs> eğer biraz daha Fenerbahçe oraya da topu taşırsa gol yapabilir mi? Yapabilir. Ama dediğim gibi bunu ileriki günlerde göreceğiz. Ama en önemli Serdar'ın böyle gol atması, güçlenmesi az önce söyledim. Valencia geldiğinde o ikili oyunlarla Fenerbahçe daha çok skor da üretebilir hücum bölgesine.
3 gol attığın bir maçtan sonra özellikle de kısa zaman süre alıp da o kısa zamanda 3 gol attıktan sonra bu o özgüvenli Bu açıklamayı yaparsın, gayet doğaldır. Sadece genel özgüvenden değildir. O an yapmış olduğun şeyle de alakalı.
Performansla da başarılı performans.
Performansla da alakalı. O doğaldır. Hocama katılıyorum. Evet, bu açıklamayı yapıyorsun ve bunu herkes duyuyor. Yani sadece Fenerbahçe camiası değil, bunu izleyen herkes görüyor. O zaman bu açıklamanın üzerine yine söylüyorum ya, hocamın dediği gibi o sürdürülebilirliğini göstermen,
Şans bulursam yapacağım diyor. İddialı. Ferdi Kadıoğlu için de konuşmak lazım Erman Hocam.
iddialı olmak güzel.
Yani Ferdi Kadıoğlu milli takım seçimi de merakla beklenen bir oyuncu galiba.
Seçti diye duydum ben. Milli takımı seçti diye.
Ben de seçti öyle yani
Ama kesinleşti mi o?
Tercihini ben kesin diye bir şey
Ben
ben kesin diye ben de öyle duydum.
duydum. Yani, evet.
öyle mi?
Seçti diye evet.
Hatta sosyal medyada haber falan da çıktı.
Sosyal medyada var da şeyde resmi olarak bir şey duymadım ben, onun için dedim acaba.
Ha resmi yani kulüpten ya da Fer'den.
Resmi bilmiyorum. Benim de aynı duyduğum yani hepimizin bildiği gibi sosyal medyada işte Türk milli takımını seçtim işte.
Resmen açıklamadı kendisi ama sosyal medyada bir şey döndü.
Döndü.
O zaman şey yapıyorlar. Belki aklını çelebilmek için öyle haberler çıkartıyor da olabilirler yani.
Hoca bir Tolunay Hoca'ya mesaj atsana.
Yani milli takıma da fayda sağlayabilecek bir oyuncu
Hocam
Veya hocam.
hocam.
kimseyle dalaşmıyor, bilmem ne yapmıyor. Arı gibi çalışıyor, işini yapıyor ya adam.
Tolunay Hoca'ya mesaj atsana.
Müthiş. Müthiş faydalı bir oyuncu. İyi de oyuncu. İyi meziyetleri var. Yaptığı işleri de görüyoruz. Vallahi mükemmel, helal olsun.
Bizim Volkan'ın haberiymiş o ama Ferdi'nin ağzından bir şey yokmuş daha.
He.
Evet. Hocam yani üstüne de koydu.
Evet.
Üstüne de koydu. Daha yaşı da işte kim sen mi söyledin? Erman Rea Hoca söyledi galiba. Bu sene Kerem'le beraber en ciddi çıkışı yapan oyuncu.
Yani Reha Hoca söyledi. O
En fazla gelişim gösteren,
Yere
Gelişim göster.
seviye atlayan oyuncu diyebiliriz Ferdi Kadıoğlu
sağlam mı?
yani oynadığı sezon başından beri oynadığı mevki de onun gelişimine bence, evet eleştirdik kadrosunu, oynadığı oyunu Fenerbahçe'nin ama bunun hani en katkısı olan oyuncu olarak Ferdi'yi söyleyebiliriz.
için.
Evet, orada oynaması da o enerjisini kullanabilmesi de savunmaya yardıma
Bu savunmaya yardıma geliyor, adam eksiltiyor, kalitesi
Ya şimdi
işte o beceriyi
var, gol vuruşu var,
Sola
de öğrenmeye
bitiriciliği var.
koyuyorsun oynuyor, sağa
başlıyor.
Tabii.
koyuyorsun oynuyor.
Oynuyor tabii.
Onu da hocam o
<laughs> Yani
hocam
Daha ne yapacak?
oyun bilgisini de öğrenmeye başlıyor ya, o ister istemez gelişime katkı sağlıyor.
tabii. Ya bir de Ferdi mesela bir bölgede oynuyordu hocam.
Oyuncu gelişimine.
5 metre öne, sağ önde, ucumda oynuyordu. Şimdi iki yönüyle oynuyor. Hem ucumda var hem savunmada var.
Tabii. Bu sene o yönüyle öne de çıktı.
İki yönü de gelişti.
Yani şeyden falan kaç tane top çıkarttı kale önünden, kenardan.
Eskiden bu kadar delici değildi. Bir de eskiden Ferdi mesela gol atıyordu bir maç değil mi?
Oyun bilgisi de gelişiyor.
Atıyordu. Ferdi ara 5-6 maç sahada yok. Şimdi Ferdi her maç gol de atsa atmasa da oyun performansı çok iyi.
dışa aldığın zaman dışta da oynuyor. İki dışta da oynuyor adam ya.
Oynuyor.
İki dışta da verimli oynuyor.
Şey de
Hocam iki dışta da oynar. Hollanda'da zaten o Ümit Milli Takım'da forvet arkası oynuyordu. Orada oynar, forvetli çizgilerde oynar. Sıkıştığında orta sahada 8 numara oynar.
Oynar.
6-7 tane bölgede Ferdi'yi sıkıştığında oynatırsın ve performans da alırsın.
İşte öyle oyuncu önemli zaten.
hocam bir de tabii hep topu kaleye yüz dönük buluyor.
Yani ön tarafta oynadığı zaman başında ya bir bek var ya bir stoper var. Sırtı dönük almak zorundaydı. Ama şimdi arkadan geliyor.
Eksilterek de gidebildiği için
Yüzü dönük oynuyor. Dediği gibi Rea hocamın şey de var.
İşte meziyet de o top geldiği zaman sırtını dönük aldığında yüzünü dönebilmek meziyet de o.
Birebir de
var meziyeti. O meziyeti var işte.
yani dediğiniz gibi bir bek mi? Değil. Aslında o da enteresan. Ferdi bek mi? Ne kadar?
Değil.
Yüzde kaç bek diyebilirsin?
Ferdi bana göre bir savunma bekinden daha fazlası. Çünkü çok ayrı pozisyonlarda oynayabilen bir oyuncudan bahsediyoruz.
Aynen. Yani ama bak hoca 3-4 pozisyon saydın ama hiçbiri %100 değil.
Şöyle
%100 değil ama bu gelişimle her yerde oynar.
Yani.
İki önünü oynamıyordu.
sorayım.
Tabii tabii gelişmesi lazım.
Bir de saha içinde mesela o sekansları, bölümleri oynuyordu. Şimdi genelini oynuyor. Bak dikkat et. Genelinde sahada var. Ferdi gol atıyordu mesela 20 dakika mesela ara Ferdi'yi bul. Bir maç oynuyordu, az önce söyledim 5 maç kötü oynuyordu. Şimdi bir 90 dakikanın hep içinde bir de performans istikrarı var. Şimdi Ferdi'ye diyebilir misin?
Peki.
Ya oynadığı maçların %50'sinde iyi oynadı falan, %30'u hayır. Bana göre Ferdi bu sezon oynadığı maçların %80'inde yaklaşık iyi oynadı, iyi mücadele etti.
Peki.
Defansı da çok iyi yapıyor. O çok iyi. Yani yalnız hücum değil, defans çok iyi yapıyor.
İki yönü de geliştirdi. İki yönü de.
Attığı bir gol var. Hangi maçta o? Bastı, aldı, çevirdi, vurdu, gol yaptı abi.
Altay.
2-0'lık
Aynen öyle.
Onu yapan bir adam.
Gidelim maça o zaman.
İzmir'e.
Maç özetiyle beraber önceki reklamı ardından özeti sadece 2 dakika sonra izleyebileceksiniz.